Bir maymun yakaladım. Maymun bahçeden kaçmak üzere. Duvara tırmanıyor. Yetişin dostlar. Dostlar, kime haber vermek gerekiyor? Bilmiyorum ki. Eyvah. Eyvahlar olsun. Aldı başını gidiyor maymun. Maymun. Maymuncum.
Ne?
Maymuncum. Nereye çıktın maymuncum?
Ay ne? Ya ne oldu ya, çıktım işte.
Allah Allah. Maymunum benim ya. Allah Allah. Bir maymun yakaladım burada. Nereye çıkmış bu maymun ya? Maymun.
Ne?
Maymun kardeş.
Kız ben çıktım
Senin ne işin var? Bir dakika maymun kardeş. Bir bakayım sen ne yapıyorsun böyle ya?
Ay ben böyle çıktım ya, saçmalama.
Sen niye çıktın böyle maymun kardeş? Allah Allah, ne biçim görünüyorsun sen ya?
Ya ben çıktım valla.
Tüh, eyvahlar olsun.
Civciv kardeş.
Sen nasıl çıktın oraya maymun? Maymun kardeş. Yukarıda havalar nasıl?
İyi.
İyi mi maymun kardeş?
İyi iyi.
Şempanze mi oldun sen?
Oldum.
Tövbe estağfurullah.
Nereye çıkıyor sen maalesef.
Allah Allah, ta nerelere çıkmış benim maymunum. Kaçmış, kaçmış nerelere çıkmış, eyvahlar olsun. Tüh, maymun. Bay bay yap, el salla.
Bay bay.
İnsanlara el salla maymunum.
Bay bay.
Hoşça kalın. Dostça kalın. İn bakayım aşağı, nasıl ineceksin? Zor bir şey mi? İn bakayım aşağı.
Yok, inmem ben, hep burada kalacağım.
Öyle mi? Allah Allah.
Beni kurtarmayacağım valla.
Peki yorulmaz mısın böyle ta yerden ne kadar yükseğe çıkmışsın?
Ya yok, yorulmam ya, Ayakta uyurum.
Ama bir in bakayım, inebiliyor musun? Nasıl ineceksin? Merak ettim.
Bilmem, saçmalama, hep burada kalacağım ben çıkmışım ta olsa.
Allah'ım ya Rabbim sen yardım et.
Allah. Çıkmışım bir daha kurtarsın.
Yok, sen kendin in.
Ben bakıyorum
Çıktın gibi. Ayağını indir oraya.
Önce sağ ayağın, evet. Sonra sol ayağını.
He. Aferin maymun kardeş.
Aferin bir taneme.
Heh.
Aferin küçük maymun.
Kız nasıl çıktın sen oraya kız?
Ay çıkarım anne, saçmalama.
Allah Allah. Hadi çık bakayım, bir daha çıkabilecek mi?
Tamam.
Bir daha çık bakayım.
Ay ellerim şey oldu baksana.
Üstüne sür, bir şey olmaz.
Hayır hayır, üstüne sürünmez, git yıka. Git yıka.